Evet, kitap fuarında Cemil Paslı hocamla birlikteyiz. Hocam hayırlı olsun diyelim fuarımız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yeni çıktı dediniz, hemen tanıtın.
Evet, buhar üzerinde ben de ilk defa gördüm. Bu artık ustalık eseri diyebiliriz. dokuzuncu kitabımız üç artı üçle dünyanın gündemindeki mutluluk ve başarıyı biz kendi inancımız, kendi birikimimiz açısından ele aldık. Buradaki iddiamız şu: Mutluluk Anayasası'nın ilk üç maddesi var. Bu üç maddenin yeri dahi değiştirilemez. Buradan bütün e, dünyaya şunu ilan ediyoruz. Diyoruz ki aşkın varlığımız Rabbimizle, Rabbimizle ilişkiler birinci sırada olacak. İçkin varlığımız eşimizle mutlaka aile kuracağız. Aile çok önemli. Dünyada e, cennetin bir şubesi, bir numunesi, mutlaka aile kuracağız. Ve eşimiz, içkin varlığımız ikinci sırada olacak. Sonra çocuklarımız olacak, taşkın varlıklarımız, onlarla ilişkilerimiz, emeğimiz, sermayemiz, mesai düzenimiz. Üçüncü sırada taşkın varlığımız, çocuklarımız. Sonra taştığımız varlık anne baba, sonra kariyer, iş planı, iş güç. Bu sıralamaya dikkat ederlerse mutlaka mutlu olurlar. Başarı için de üçümüz özgüven, zihni arka plan, sosyal çevre. Ama şu ilkeyi de söyleyelim kitapla ilgili: her mutlu insan başarılıdır ama her başarılı insan mutlu değildir. Onun için modern dönemlerde biliyorsunuz çok başarı odaklı insanlar koşturuyorlar, kariyer diyorlar, şu bu. Ama bir dönüyorlar ki o tek başına insanı mutlu etmiyor. Onun için lütfen mutluluk ve başarı için bu üç artı üç kuralına, formülüne dikkat edelim diyoruz.
Hocam insanlık yüzyıllardır bu sırrı arıyor. Yani nasıl mutlu olabiliriz?
Evet, bu sırrı bulduk.
Cemil hocam ulaşmış yani. Çok aramayın, sadece okuyun diyelim. Hocam hayırlı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Süleyman kardeşim. Eyvallah.
Hayırlı olur inşallah.
Süleyman eyvallah kardeşim.
Takipçilerinize.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.